Üçüncü finansal fonksiyonumuzu inceleyeceğiz. İç verim oranı konularından devam ediyorum. D_İç_verim_oranı ya da İngilizce kullanımıyla MIRR fonksiyonu değiştirilmiş iç verim oranı da denebilir. Başındaki M modify, dönüştürülmüş, değiştirilmiş, düzenlenmiş, artık hangisini kabul ederseniz. Hemen açıklamamıza geçelim. Bir dizi periyodik nakit akımı, finansal faiz ödemesi ve yeniden yatırılan gelirlerden elde edilen getiri arasındaki fark temelinde inceleniyor. Yatırımın değiştirilmiş dahili getiri oranını hesaplar. Yani şimdi bir şirket kurduk diyelim. Bizim bu şirket için harcadığımız ilk rakam 550 bin lira. 550 bin lirayı cebimizden şirketin kasasına koyduk. Ya da işte malzeme aldık, onu aldık, bunu aldık. 550 bin lira gitti. İlk yılın getirisi 18 bin lira oldu. Yani ilk yıl için <laughs> baktığınızda hakikaten çok düşük bir rakam. İkinci yıl 25.500 oldu. Üçüncü yıl getirisi 185 bin lira oldu. Bu çok iyi. Dördüncü yıl getirisi de 190 bin oldu. Diğer iç verim oranı fonksiyonlarından farkını hemen burada gözlemleyebiliriz. Elimizde iskonto var. Bu iskontoyu aslında tahmini oran diyebiliriz. Daha önceki fonksiyonlarda kullanmış olduğumuz tahmini oran. Ama ikinci bir değerimiz daha var burada. Yeniden yatırım faiz oranı. Yani buradaki yeniden yatırım faiz oranı şöyle düşünebiliriz. Paranın değerine göre biliyorsunuz değişimler oluyor. Bu değişimleri de göz önünde bulundurmamızı sağlıyor bu fonksiyon. Bizim kurmuş olduğumuz bu X şirketinin 4 yıl sonunda ve 2 yıl sonunda dahili getiri oranı ne kadar oluyor? Yani iskontosu ne kadar oluyor? D_İç_verim_oranı fonksiyonuyla aslında biz bunu hesaplıyoruz. Şimdi önce 4. yılın sonunda ne olmuş? Yani işin sonuna <laughs> geldiğimizde ne olmuş? Bunu göreceğiz. Çünkü listede 4 yıllık bir veri var elimizde. İşin sonu demek zorundayız buna. Hemen gelip eşittirle başlayalım ve D_İç_verim_oranı fonksiyonunu açalım. Bana önce soracağım, nakit akışı tutarlarını bana bir getir diyor. Ben bu oranı hemen şöyle, pardon, bu verileri hemen şöyle giriyorum. Noktalı virgülü bırakacağım. Bunun finansman oranını bana göster diyor. Yani iskontosunu göster. İskontosunu da gösteriyorum. Noktalı virgül. Yeniden yatırım getiri oranını da göster bana diyor. Tamam diyorum, onu da gösteriyorum. Enter'a bastığımda %4'lük bir zarar bizi karşılıyor. Toplamda %4'lük bir zararımız varmış. Şimdi ben burada basamakları şöyle birazcık arttırayım. Net sayı ortaya çıksın. %3,68'lik, hatta 2 yeter. 4 ile göstermeyelim. İki tanesini azaltalım şöyle. %3,68'lik bir zararımız söz konusuymuş 4 yılın sonunda. Tabii önceki maliyetimizle şimdiki maliyetimiz arasında fark olduğunu da söyleyelim. Burası %18 değil de mesela yine %10 olarak kalmış olsaydı zararımız biraz daha artacaktı. Ancak paranın değer kazandığını %19 yapalım bu defa. Buradan anlayabiliyoruz. Peki 2 yılın sonunda ne olmuş acaba? Bunu nasıl hesaplayacağız? Aslında bunu hesaplamak da oldukça kolay. Gerçi burada ikinci yıl için bir yeniden yatırım faiz oranı belirlemedik ama biz aynı oranı kabul edelim. Gelip D iç verim oranı fonksiyonunu açalım. Nakit akışı tutarları için burayı mı seçeceğiz? Hayır arkadaşlar, <laughs> buraya kadar seçeceğiz. Şu aralığı seçiyoruz sadece. Çünkü 3. yıl ve 4. yıl getirilerini bunun içerisine dahil etmeyeceğiz. Noktalı virgül. Finansman oranımız %10'du. Noktalı virgül. Yeniden yatırım getiri oranı da %19 olsun. Böyle bir durumda %71'lik bir zararımız söz konusu oluyor. NPV fonksiyonunu da incelediğimizde göreceksiniz net bugünkü değer fonksiyonunu. Tabii net bugünkü değer derken NBD olarak biz bunu kullanıyoruz. Excel'de de Google Sheets'te de. Bu işlemlerin aslında net bugünkü değerle oldukça ilgisi var. O fonksiyonu incelediğimizde de biraz daha kafada taşlar oturacaktır. Biz 4. yıl sonunda artık yavaş yavaş yapmış olduğumuz bu ilk yatırımı çıkarmaya başlamışız. Sadece %3,52'lik bir zararımız söz konusu ki işlem devam ediyorsa, yani işletme ayakta kalmışsa 5. yıl sonunda muhtemelen kâra bile geçebilir. Ama tabii zaman maliyeti de burada önemli bir enstrüman. En azından durumumuz ikinci yılın sonuna göre oldukça iyi. Görüyorsunuz 550 bin lira yatırıp ilk 2 yılda 43.500 kazanmak herhalde kimsenin hayali değildir. Yani buradaki zarar ilk 2 sene için gerçekten uçurum. Bunu da zaten %71 ile bize gösteriyor. Hatta tam olarak şöyle görelim. %70,79'luk bir zarar maalesef. Ama tabii ki Allah'tan bu bir örnek. Sonraki videoda farklı bir fonksiyonla görüşeceğiz.